Bismillahirrahmanirrahim. Ve yed'uhum, Cenab-ı Allah o kafirleri davet eder. Mümin olmayanları, değişik dinden olan insanları. Bima yuhavvifuhum, onları tehdit ettiği ifadelerle, korkutacak ifadelerle. Min, min ahazatil ümemi, ümmetlerin yakalanışları, ilahi azapla tutuluşları ve ukubat-ı dünya, dünyada verdiği cezalar ve ukubatil ahireti, ahirette vereceği cezalardan zikrettiği ve böylece onları korkuttuğu, tehdit ettiği bir takım ifadelerle onları İslam'a davet eder. Yani onları İslam'a davet ederken bazen onları bazı korkutu, korkut şeylerle korkutarak davet eder. Onları korkutarak davet eder. Neyle korkutur, tehdit eder? Geçmiş ümmetlerin yakalanışlarını anlatır. Yani hani bazı milletleri Cenab-ı Allah peygamberlerini kabul etmedikleri, Allah'ın vahyini reddettikleri, mucizelere rağmen yine imana gelmedikleri için kimini yere geçirerek, kiminin üstüne taş yağdırarak, kimini sellerle, sularla boğarak, çeşitli şekillerde yakalayıp cezalandırmış ya. Akazatil ümem o demek. Ümmetlerin yakalanışları. Cenab-ı Allah'ın azabıyla onları yakalaması. Ve dünyada verdiği cezalar, ukubat-ı dünya, dünyevi cezalar, ukubat-ı ahiret, ahirette vereceği cezalardan onları korkutacağı bir takım şeyleri zikrederek, onları bu gibi şeylerle korkutarak onları davet eder. Ve bima fil edyanil batıleti, ve batıl dinlerde bulunan bir takım özellikleri zikrederek onları davet eder. Min enva'i şururi, kötülük türlerinden, kötülükle ilgili şeylerden, batıl dinlerde bulunan özellikler. Vel evakibil habiseti, kötü akıbetler, habis, pis, kötü akıbetler, kötü akıbetlerden ve çeşitli şerlerden, batıl dinlerde bulunan bir takım şeyleri zikrederek onları İslam'a davet eder.
Ve yuhazziruhum, ve onları uyarır, sakındırır. Min taati ruasâi şerri, şerrin reislerine, kötülüğün reislerine itaat etmekten ve duatinnâri, ateşin, cehennemin davetçilerine, cehennemin davetçilerine, kötülüğün başkanlarına, reislerine itaat etmekten onları sakındırır. Ve ennehum, ve onlar, ve şununla bi ennehum yani, şununla onları sakındırır ki onlar, o kafirler için labudde gerekir. En tetekatta'a, mutlaka olacak, gerekecek. En tetekatta'a nüfusuhum ala taatihim hasaratin. Bu itaat, onlara itaatlerinden dolayı o şerrin başkanlarına, cehennem davetçilerine itaatlarından dolayı nefislerini, kendilerini pişmanlıkla parçalayacaklarının kesin olduğunu söyleyerek lâbudde en tetekatta'a nüfusuhum, yani kendileri yani parçalanacaklar, yani kesin pişmanlık duyacaklar. Haseratla birlikte düşünürseniz tetekatta'a haseratın, pişmanlığa düşecekler. Kendilerinin onlara itaatten dolayı ileride kesin pişmanlığa düşeceğini zikrederek onları davet eder, sakındırarak davet eder. Ve ennehum, ve onlar, o kafirler, yetemennevne, ileride ahirette temenni edecekler, arzu edecekler ki en lev etâ'ur rasûle, keşke peygambere itaat etseydik, dünyadayken yani. O peygambere itaat etseydik diye temenni edecekler. Ve lem yuti'us sâdete ve ru'asâ, o efendilere, o başkanlara itaat etmeseydik de o peygambere itaat etseydik keşke diye temenni edeceklerini haber verir. Temenni edeceklerini söyleyerek onları sakındırır. Ve enne meveddetehum, ve şununla sakındırır ki yine onların sevgisi ve sadakatehum, onların bağlılığı, sevgileri ve bağlılıkları, yani bu kafirlerin sevgileri ve bağlılıkları setetebeddelu, dönüşecek, değişecek, bağda'a, kine dönüşecek ve adaveten ve düşmanlığa dönüşecek. Dünyadayken o reislerini, başkanlarını çok seviyorlardı. Onlara sadakatle bağlı idiler. Ama yarın ahirette bu sevgi düşmanlığa ve kine dönüşecek. Bu bağlılık düşmanlığa dönüşecek.
Bunu haber verir. Yani Cenab-ı Allah der ki ey kafirler, siz yarın kesinlikle ahirette böyle olacaksınız. Böyle temennide bulunacaksınız. Onlara itaatten dolayı pişmanlık ile dolup taşacaksınız. O şeylerden böylece sakındırmaya çalışır Cenab-ı Allah. Ve yed'uhum, Cenab-ı Allah yine kafirleri eyzan, yine kafirleri davet eder. Binahvi ma yed'ul müminine, müminleri davet ettiği şeye davet eder. Müminleri davet ettiği şekilde davet eder. Müminleri davet ettiği metot ile davet eder. Müminleri davet ettiğinin benzeri bir metotla davet eder. Bizikri alaihi ve ni'amihi. O müminleri davet ettiği şey de nedir? Nimetlerini, lütuflarını ve nimetlerini zikretmesi. Yani insanlara yönelik olarak verdiği lütuf ve nimetleri hatırlatmak suretiyle nasıl müminleri davet ediyorsa aynı benzeri bir şekilde kafirleri de davet eder. Onlara da nimetlerini ve lütuflarını hatırlatarak davet eder. Ve ennel münferide bi ennel münferide, yani şuradaki vav atıf ya, bu vav şu binahvideki baya atıf arkadaşlar. Baya atıf. Yani şu yol ile davet eder. Yed'uhum binahvi ma yed'ul müminin, müminlere davet ettiğinin benzeri bir yol ile davet eder. Ve yed'uhum bi enne, ve şununla davet eder. Yani şunu söyleyerek davet eder. Ennel münferide bil halqi ve tedebburi ve ni'ami zahireti vel batıneti. Yaratmada, idare etmede, kainatı, mahlukatı yaratmada, kainatı idare etmede, zahiri ve batını nimetleri vermede münferit olan, yegane olan, eşsiz olan huve, o Allah'tır. O Allah ki ellezî yecibu alel ibadi, kullara gerekir, taatuhu, o Allah'a itaat etmeleri gerekir. Ve emtisalü emrihi, o Allah'ın emrine tutunmaları gerekir. Ve içtinabu nehyihi, onun yasaklarından da sakınmaları gerekir. İşte o Allah münferit olandır. Yani tek eşsiz olandır. Bunu anlatarak kafirleri imana, insafa davet eder.
Ve yed'uhum, yine onları davet eder Cenab-ı Allah. Kur'an, eyzan aynı şekilde bir şerhi açıklayarak ma fi edyanihim, dinlerinde bulunan şeyleri, el batıleti, batıl dinlerinde bulunan özellikleri açıklayarak onları İslam'a davet eder. Ve mahtevet aleyhi, ve o dinlerinin ihtiva ettiği şeyi ve ma o şeyleri şerh ederek ki, açıklayarak ki ihtevet, ihtiva ediyor onların batıl dinleri, ihtevet hiye edyanuhumul batıla, onların batıl dinleri ihtiva ediyor. Aleyhi o şeyleri. O şeyler ne türden şeylerdir? Minel kubhi, çirkinlik türünden. Çirkinlik türünden, çirkinlik olarak kendisini ihtiva ettiği, o dinlerinin ihtiva ettiği şeyleri ve batıl dinlerinde bulunan özellikleri açıklayarak aynı şekilde o kafirleri davet eder Kur'an-ı Kerim. Vel mukareneti bişer bişerhima bil mukareneti ve mukayese yaparak beyneha buha edyanı batılıya gidiyor. O batıl dinler ile ve beyne dinil İslam'ı, İslam dini arasında mukayese yaparak onları davet eder. Niçin? Liyetebeyyene, iyice ortaya çıksın, tebeyyün etsin ve yettadiha, vuzuh, açıklık kazansın. Ma yecibu itharuhu, tercih edilmesi gereken şey, bu dinler içerisinde hangisi tercih edilecek? Hangisini tercih etmek gerekir? Tercih edilmesi gereken şey apaçık ortaya çıksın, açıklık kazansın diye. Ve ma yeteayyenu ihtiyaruhu, seçilmesi, seçilmesi taayyün eden, artık belirgin hale gelen şey ortaya çıksın diye İslam dini ile onların dini arasında da ne yapar? Kur'an-ı Kerim mukayeseler yapar. Yani bunların hepsi nedir? Bunların hepsi kafirlere, kafirleri İslam'a davet ederken Kur'an'ın kullandığı metottur. Bir taraftan dinin güzelliklerini anlatır, burhanlarını, delillerini ortaya kor. Diğer taraftan bu dinin peygamberinin mehasinini, güzel özelliklerini anlatır. Öbür taraftan da onların şüphelerine cevap verir. Onların delillerinin batıl olduğunu ortaya kor. Dinlerindeki bir takım şerleri, kötülükleri ortaya kor. Yarın ahirette bu yaptıklarına pişman olacaklarını onlara hatırlatır. Geçmiş kavimlerden aynı durumda olanların özelliklerini, hak ettikleri cezaları, başlarına gelen olayları onlara hatırlatır, ders alsınlar diye.
İslam diniyle onların dini arasında da mukayeseler yapar. İslam'ın seçilmesi gerektiğini anlasınlar diye. Ve yed'uhum, ve onları yine kafirleri Kur'an davet eder. Billeti, öyle bir yol ile ki hiye ahsen, o en güzel yoldur. En güzel olan bir yol ile onları davet eder. Fe izâ vasalat bihimul halu, dolayısıyla hal, durum onlar için ulaştığında ilal inadi vel mukabereti ez-zahireti, ap açık bir inat ve bir büyükleme, kibir noktasına ulaştığında hal, durum onlar için tevaadahum, o zaman onları tehdit eder Kur'an. Bil ukubat savarimi, keskin cezalarla onları tehdit eder. Savarim, keskin, katı cezalarla onları tehdit eder. Ve beyyene linnâsi, ve insanlara açıklar. Tarikatahum, yollarının ne olduğunu açıklar. Gittikleri yolları açıklar. Elleti kânu aleyha, üzerinde oldukları yolları. Kânu aleyha, onlar o yol üzerindedir. Üzerindeki yollarını, mezheplerini, inanışlarını açıklar. Ve ennehum, ve şunu açıklar ki onlar, o kafirler, lem yuhalifu dine, bu dine muhalefet etmediler. Bu İslam dinine. Cehlen ve dalalen, bilmedikleri için, yanıldıkları için muhalefet etmediler. Ev veya li kıyâmü şüphetin, veya bir şüphe bulunduğu için, evcebet lehum, onlar için gerektiren bir şüphe, et-tevakkufa, tevakkufa durmalarını gerektiren, yani karar vermelerini zorlaştıran bir şüphe bulunduğu için veya yanıldıkları için veya cahil bilmedikleri için bu dine muhalefet etmediler. Ya innema zalike, onların bu muhalefeti, bu, bu, bu muhalefet cuhudun, bir inadına muhalefettir. Yani bile bile muhalefettir. Bilgisizlikten değil. Ve mükaberetun, yani kibirlenmedir, kibirdir ve inadun inattır. Yani bir insan bilemediği için, cahilliğinden dolayı bir dine muhalefet eder, kısmen mazurdur. Yanılır, muhalefet eder, yanılır. Yani yanlış hüküm verir, muhalefet eder, kısmen mazurdur. Veya bir kuvvetli şüphe vardır o dinle ilgili. Dolayısıyla da bir türlü karar veremez, durup kalır, kalıp kalıverir.
Bir kıs, kısmen bir mazurdur. Ama bunlar bilmediklerinden do- dolayı değil, yanıldıklarından dolayı değil, ellerinde kuvvetli bir şüphe olduğundan dolayı değil, inatlarından dolayı, kibirlerinden dolayı, bile bile aksine inandıklarından dolayı böyle muhalefet ediyorlar. Bunu hatırlatır Kur'an-ı Kerim, bunu ortaya kor, bunu ifade eder. Ve yübeyyinu ma'zalike, bununla birlikte açıklar Kur'an. El esbab belleti, sebepleri de açıklar. Elleti mena'athum, onları engelleyen sebepler, kafirleri engelleyen sebepler. Neden engelleyen? İslam'a min mutabaatil huda, hidayete tabi olmaktan, hidayet yoluna, iman, İslam yoluna tabi olmaktan onları engelleyen sebepleri de açıklar. Ve enneha, o sebeplerin riyasatun ve aradun nefsiyetun, başkanlık sevdası olduğunu açıklar. Ve nefsi bir takım maksatlar olduğunu açıklar. Agraz, garaz, agraz, maksatlar, nefsani, nefsani yani gerçekle ilgisi olmayan, duygusal menfaattir vesairedir. Bu gibi sevdalar olduğunu açıklar. Yani onlara engel olan bunlar. Yani bu engeller de yani mazur görülecek engeller değil. Ve ennehum, ve şunu açıklar ki onlar lemma atherul batıla alel hakkı, hakka karşı batılı tercih ettikleri zaman tubi'a ala kulubihim, onların kalpleri damgalanmıştır. Ve hutime aleyha, onların kalplerinin üzeri sıkı sıkıya bağlanmıştır. Kapatılmış, mühürlenmiş, damgalanmıştır. Evet. Ve südde aleyhim turugul huda, ve onlara hidayet yolları artık kapatılmıştır. Südde, engellenmiştir. Ukubeten lehum, onlara bir ceza olmak üzere. Ala i'radihim, yüz çevirmelerine karşılık bir ceza. Ve tevellihim şeytani, şeytanı dost edinmelerine karşılık. Ve tahallihim min vilayetir rahmani velayetir rahmani, Rahman'ın dostluğundan tahliye olmaları, yani boşalmaları, uzaklaşmaları, tahalli, tahallihim Yani boşalmaları, uzaklaşmaları sebebiyle. Rahman'ın dostluğundan uzaklaşmaları, şeytanı dost edinmeleri ve yüz çevirmeleri ne karşılık onlar için bir ceza olmak üzere hidayet yolları onlara artık kapatılmış, kalplerinin üzeri iyice damgalanmış, kalpleri mühürlenmiştir. Hakka karşı batılı tercih ettikleri zaman. Kur'an bunu da anlatır. Ve ennehu ve o şeytan val ve ennehu bu zamiri şan ve ennehu şüphesiz ki vellahum ma tevellev li enfusihim. Onlar kendileri için kimi dost edinmişlerse, o da şeytandır yani, kendileri için kimi dost edinmişlerse o dost edindikleri şey onları tevelli etmiş, onların idaresini üstüne almıştır. Onları başkan olmuştur. Vellahum onlara onları idare etmiştir. Ve hadihil maanil cezile tu bu bol manalar, bu zengin anlamlar mebsutatun yaygın bir şekilde vardır. Fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de fi mevadi'a kesiretin birçok yerde. Kur'an'ın birçok yerinde. Feteemmel ve tetedebber. İyice düşün, inceden inceye düşün. Ve tetedebberul Kur'an'a ve Kur'an'ı iyice tefekkür et. Tecidha o zaman bulursun. Bu bunları bulursun. Bunu ha yani bu bu manaları, bu konuları bulursun. Vadihatun vadihaten celiyeten açık ve seçik olarak bulursun. Vallahu alemu, Allah en iyi bilendir. Evet, bu kuralımızda ne yapmış oldu bize? Bu kuralımızda yazarımız bize şunu anlattı. Kur'an-ı Kerim kafirlere yönelik olarak hitap ederken kafirlerin İslam'a gelmesi için birçok metotlar kullanır, birçok üsluplar kullanır, birçok unsurlar kullanır. Kendi dinlerinin eksiklerini, gediklerini anlatır. İslam dininin yüceliklerini anlatır. Bu dinin peygamberinin yüceliklerini anlatır. O dinin kendi dinlerinin sonuçlarını anlatır. İslam dininin sonuçlarını anlatır. Ahirette karşılaşacakları şeyleri anlatır. Dünyadayken insanlık tarihinden, geçmiş ümmetlerden örnekler verir. O, onların yolunda gidenlerin akıbetlerini onlara anlatır.
İslam diniyle o batıl dinler arasında mukayeseler yapar. İslam dininin delillerini ortaya kor. Onların şüphelerine cevap verir. Ve onların genelde kafirlerin bir şüpheleri olduğu için değil, bilmedikleri için değil, sırf inatlarından, kibirlerinden kasıtlı olarak göz göre göre, bile bile inkar ettiklerini ortaya koymaya çalışır. Bu yollarla onları İslam'a gelsinler diye çeşitli metotlar uygulayarak davet eder. Böylece güzel bir özet yapmış oldu. Şimdi bir diğer kuralımıza geçiyoruz. Önemli bir kurala geçiyoruz burada. Yani bundan önceki şu aradaki kurallar daha çok Kur'an'ın ana konuları çerçevesinde bazı özetlemeler, önemli, bize yol gösterici özetlemeler yapıyordu. Şimdi çok önemli bir kuraldan bahsediyoruz. El-Gaidetul Hadiyetu Aşerete. on birinci kural. Kema nasıl ennel müfessire müfessir lil Kur'an'ı, Kur'an için olan müfessir, Kur'an'ı tefsir eden kimse yura'i riayet ederse ma dellet aleyhi elfazuhu, Kur'an'ın lafızlarının delalet ettiği manalara, yani direkt direkt işaret ettiği kelimelerin, Kur'an kelimelerinin direkt gösterdiği manalara nasıl riayet ederse, onları dikkate alırsa, mutabakaten, birebir, tıpatıp, tam ifade ettiği manaları, yani sözlükteki manaları. Ve ma dehalet fi zımniha, ve o lafızların zımnına, kapsamına giren, kapsamına giren manalara nasıl riayet etmesi, dikkate alması gerekirse, fealeyhi, aynı şekilde müfessire gerekir, en yura'iye, yine riayet etmesi, dikkate alması, levazime tilkel meani, bu manaların, o lafızların manalarının levazımına, yani onun gereği olan, sonucu olan manalara, levazım, ondan ayrılmaz, onun dolaylı olarak ifade ettiği ve ma tested'ihi minel maani, ve yine o lafzın çağrıştırdığı manalara da, çağrıştırdığı manalara da, elleti lem yusarrah el lafzu bi zikriha, lafzın bizzat söylenmesi ile, zikri ile açıkça ifade etmediği ama dolaylı olarak çağrıştırdığı, dolaylı olarak levazımı olan mülazım manaya da riayet etmesi gerekir.
Bunu önümüzdeki derste, bir sonraki dersimizde anlatarak bu kurala geçeceğiz inşallah.